Değiştirirken falan. Buraya da atlayamadım. Öleyim de bir doğu kat normal.
Bekle bekle bekle, hesaba gireceğim.
Bu ne ya böyle? yirmi sekiz kişi geziyor. Tabanca. Aynen kardeşim.
Bir dakika geliyorum ben hemen. Hesap şeyini alayım.
Tamam tamam sorun yok. Ben oyun oynuyorum zaten.
Bir dakika.
iki M yirmi dört iyidir. O bu da almış kıyafeti galiba. Ya bak ya. Lan sıkıştırıyor beni. <laughs> Hain insan. Bunun sesini mi azaltmışlar? Allah. Bak bak. Mermi değiştirirken falan. Ee, dalmadım mı peki ben? Umarım öldürmez. Aa yukarıdan birini öldürdüler. Lan kendini öldürüyor. Harbi kendini yaktı ya hain insan.
Geldim.
Kanka adamlar psikopat kendini yakıyorlar. <laughs> Ne bileyim.
Kim?
Buradaki ekip.
Seni öldürdükten sonra mı?
Bayılttım. Kendi adamı yaktı ya arkadaşını.
<laughs> Hmm.
O biri topuk yapıyor ölümüne.
Evet.
Yapma.
Siz, senin sıralama ne oldu?
Lan nasıl oluyor?
Ne oluyor aşağıda ya? Ha boçuk mu bu? Boçuk. İndirecekler seni. Alamadım. Umarım kaskıma bir headshot gelmez. Aha. Vay. A W M bulmuş. Tepede değil mi bu ya? Ona hiç gözükmeyeyim. Body'ye bile bir şeyler yapabilir bu. Böyle atlamadık mı buradan? Ay A W M'li. Neyse. <laughs> Adamın arkasına geçtim abi. Abi A W M'li çok korkutuyor beni bu arada. Arkamda da birileri var. Şu an yukarıyı basmam lazım ama A W M'li karışmamalı. Ah. Oy. A W M'li. Oradan bana bom. Kardeşim A W M lazım ya. Vallahi verirseniz var ya. Lan bombayı buraya mı attın ya? Ya. Oha. Ya ama ya. Kafam gözüküyor. Şu delikten kafam gözüküyor. Ben body'yorum.
Başladık tabancamıza. Hadi bakalım. Yukarıda bir yer.
Ersin öldün mü?
Yok. Hain var yukarılarda da. Tamam mı? Anladım. Eve bir giriş yaparsam yaşarım. Çok hızlı ama. Hızlı alanda olmayacak. Dur bakayım ya. Hop. Girdik. <clears throat> Yaşıyorum bu hayatı hala kanka.
Yapıyorsun bu sporu.
Ama bana bir A W M lazım da vermiyorlar. Tepemde adamlar var. Bir de yaklaşmıyor. Ya ben, ben her an yıkılabilirim. Ve sabit durmamı bekliyor bak. Şurada biri var. Sabit durmamı bekliyor ya. Hareketli bir şekilde sıkmıyorlar. Sabit durmam lazım. O ne sesi? Solda sağda her yerde adam var. Hadi bakalım. Ha, sesi geldi. Bak bak yeni hareket ediyorlar ha, görüyor musun? <laughs> Lan ne yapıyor bunlar? <laughs> Bilerek mi ateş etmiyorlar? Aa aynen, bilerek ateş etmiyorlarmış. Kardeşim bu modda niye yapıyorsunuz? Yallah. O beni vuracak gibi duruyordu ha. O zıplamıyordu. Evet, A W M ile arkamdan vurabilirsin beni. Hala oradaysan tabii. Diğer arkadaşlara teşekkür ederim ama sonuncu hiç samimi gelmedi bana. Bir A W M daha mı var? Ay ulan biz nasıl çıkacağız ha? Onu demek vurdular ha. Hala aklımda çünkü o.
Ha bak kanka ben şey yapayım. Paylaşımı dört yüz mü yapalım? Yaparız. Son üç. Umarım uzaktasınızdır ve zıplamazsınız. Böyle kendime de böyle fark açayım da şuradan. Buralarda ayrılarsa sıkıntı. Yelek öldü ya. İşin kötü yanı o. Yeleğimiz pert. O yüzden aşağıya da girebiliriz aslında geri. Ses verdik. Hadi bakayım. Elleri göreyim. Evde bekliyorlarmış. Aha. Alana gitti. Kaldı iki. Ama Türk ekipse var ya, onlar şurada. Benim başıma gelmişlerdir büyük ihtimal. Yani şu tepeden bir yerden çıkabilirler buradan. Yayından belki bakmışlarsa. Bak şu yukarıda bir yerde onlara. Bence Türk ekip. Şu an arkamdan koşturuyorlar mıdır? Aha. Bu ne? Botçuktu galiba ha. Aa bayıldı. Botçuk değil mi yoksa? Bunun arkadaşı da botçuktur değil mi? Nereye gidiyorsun? Bakayım bana dönerse genelde botçuklar öyle yapıyor değil mi? Geri dönüyor mesela, bakıyor. Botçuk değil.
Tam da orası neresi? Bak beni ölüme götür ya. Alan dışına sürüklüyor beni. Burada mı? Yok ya. Botçuk olabilir. Alan hocam. Alan dışında kalarak can verdi. Evet, çünkü alana doğru gidiyordu. Alan dışına doğru. İlginç ya. Neydi bu şimdi? Adam pusu ya. Her neredeyse var ya, ölümüne bir pusu söz konusu. O nasıl bir alan ya? O dev gibi alandan minnacık alana nasıl geldi böyle? Nereden çıkacak şimdi? Bayıldı ya. Adam bayıldı demin ki. Oraya hiç güvenmiyorum. Ha? Gerçek mi bu? Oha ya. Lan yeleğim ölü zaten. Bot ya. Botçuk buraya gelmen lazım ha alana hocam. Peki buradan sana güdümlüğü atmadım mı ben? Ha? Kafana gelecek, dikkat et. Hain botçuk.